Şarkının sözleri ilgimi çekti.
Ben yazdım. En çok neresini sevdin?
Aslında rüyaymış hep aradığım.
Eşref abi rüyayı ilk gördüğünde karnında başlayıp yavaş yavaş kalbine çıkan sıcaklığı henüz fark etmemiş, ilk defa yaşadığı o hayranlık duygusuna henüz ad vermemiş, daha da kötüsü ölene kadar bu kızı seveceğini aklından geçirmemişti.
Nereden bu sevda geldi başıma? Anılarım sarhoş, ben sarhoş oldum.
Rüya koydum adını. Ancak rüyalardaki bir insan bu kadar güzel olabilir diye.
Uzun yıllar sonra ilk kez bir kadına bakınca rüyayı ilk gördüğünde hissettiği gibi karnında bir sıcaklığın oluşmasını hissetti.
Adın nedir?
Kızın boynuna baktı.
Nisan.
Eşref ben.
Aradığı işaret yoktu. Bu rüya değildi.
Memnun oldum.
İyi geceler. O zaman ben size başka bir şey sorayım.
Tabii ki.
Rüya kim?
Sormasın bana kimse
Rüyamı senden önce buldum Eşref. Ne işiniz var burada sizin? Bu ne?
Bir tek kadeh bile içmeden daha seven kalbim
Şal. Neden şal aldığını sorabilir miyim?
Teşekkür babında. Senin şalın benim kanıma bulandığı için.
Ben sarhoş oldum.
Gelsene. Hiç aşık oldun mu?
Bir kere.
Sonra hiç kimse olmadı mı?
Oldu. İçer misin? Ama aşık olmadım.
Neden ama?
Çünkü bir kalp bir kere sever.
Ama sizin aranızda bir şey olacak, ben söyleyeyim. Onu da buraya yazıyorum.
Benim dünyam bu. Mecburum buna.
Ama benim dünyam bu değil. Bu senin savaşın. Benim savaşım değil ki.
Artık senin de savaşın. Aynı saflardayız.
Ben sadece bir şarkıcıyım.
Aşık olmuşum.
Sadece bir şarkıcı değilsin artık.
Ben sarhoş oldum.
Ya neyim?
Şaşkın
Onu zaman gösterecek.
aşık olmuşum. Seven kalbim sarhoş.
Bırak
Ben sarhoş oldum.
Bak Nisan, kadınlar bizim hayatımıza girer ve çıkar. Bir anlık bir şeydi dedim. Anlıyorum. Ama bir daha tekrarlanırsa Otelden dahi giremezsin içeri. Aramızda sadece patron ve çalışan ilişkisi dışında başka bir şey olamaz.
Tek kadeh bile
Herkes sınırını bilsin.
Da son adam sen bile kalsan ben senin gibi katil bir adama aşık olmam. Bunu da sakın unutma.
Ben sarhoş oldum.